Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Benim moralim biraz bozuldu açıkçası. Denemem beklediğimden kat ve kat kötü geldi. Hani Türkçe berbat. Normalde kırk sorudan otuz doğru. otuz net falan oluyor işte. Ya da yirmi sekiz falan. yirmi beş en son öyleydi, tamam mı? Net civarım. Şimdi ne zamandır paragraf çözmüyordum. on beş net gelmiş. Şaka gibi. on dört buçuk net gelmiş. Matematik öyle bir zordu ki gerçekten size anlatamam. Benim matematiğim normalde bir saatim kalmıştı bu arada. Süreyi ayarladım. Yani denemenin sonunda bir saatim fazladan kaldı matematik için. Normalde ben bir saatte yirmi, en az yirmi soru yaparım yani. İlk defa yapamadım. on soru falan yaptım. Doğru çıktı çoğu zaten. Hani genel olarak yaptıklarım doğru çıkıyor ama bir tek Türkçe'de biraz sorun olmuş. Fende de yapabildiklerimi yapmışım yani çalıştıklarımı yapmışım. Öyle bir denemeydi. Hayatımda hiç bu kadar zor bir deneme olmamıştım ben ya. üç dört beşin böyle bende beşli şey vardı. Pakette üçüncü denemesinde falanım. Öyle şurada yazıyor zaten seviyeleri. Öyle din kültürüyle felsefeyi fullledim neredeyse. Dinden bir yanlışım çıkmış, felsefe full. Coğrafyayla tarih birkaç tane işaretledim. Bir yanlış, bir boş. Onun gibi bir şey yani çalışmadığımdan. Fizik, kimya, biyoloji zaten yaptıklarımı yaptım. Okey. Matematik sıkıntı. Daha fazla zor soru çözmem gerekiyor. O şekil. Dediğim gibi zaten A Y T'ye başlıyorum. A Y T için bir sürü kaynak çıkardım ben. Az önce hatta yere falan dizdim. Hangisini yapacağım, hangisini falan, e, neyle başlayacağım falan diye diye. Bilmiyorum, bakacağız. Yarın zaten kütüphane kapalı, evdeyim. Bir şeyler planlamaya, yapmaya çalışacağım. Denemeden çıktım işte ve kütüphanedeydim bugün. Sonra program yaptım işte. A Y T için falan. O şekil. Günüm böyle geçti. Ya bakmak bile istemiyorum ama mecbur bakacağız. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Dediğim gibi pes etmek yok. Devam ediyoruz. Tıt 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 tıt. Görüşürüz.